Ekranları başında bizleri izleyen sevgili izleyicilerimiz, Şans Merkezi'nden hepinize mutlu akşamlar diliyorum. Ben Merve Akıncı, Süper Loto çekilişimize hoş geldiniz. Bizler Şans Merkezi olarak tüm çekilişlerimizi Dünya Piyango Birliği standartları ve kurallarına uygun olarak gerçekleştiriyoruz. Çekilişi gerçekleştirdiğimiz makinelerimizde Dünya Piyango Birliği üyesi firma tarafından üretilen son teknoloji çekiliş makineleridir. Süper Loto çekilişimize özel görmüş olduğunuz gibi altmış adet topumuz şeffaf tüpümüzde yerini aldı. Toplarımız çekiliş öncesi heyetimiz tarafından tartılıyor ve kontrol ediliyor ve tüm çekilişlerimiz heyetimizin huzurunda el değmeden şeffaf bir şekilde gerçekleşiyor. Bu akşam Süper Loto çekilişinde bizlere eşlik edecek heyeti şimdi sizlere takdim etmek istiyorum. Sisal Şans Yetkilisi Sayın Korhan Özgüder, hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi Yetkilisi Sayın Cengaver Karahasanoğlu, hoş geldiniz. Beşiktaş yirmi altıncı Noteri İmza Yetkili Katip Sayın Ergün Kurt. Sayın Kurt hoş geldiniz. Sizler için de uygunsa çekilişe geçebilir miyiz?
Çekilişe başlayabiliriz Merve Hanım.
Teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyenler, Süper Loto çekilişimize geçmeden önce sizlere bazı kuralları hatırlatmak istiyorum. altmış adet top içerisinden makinemiz sizler için altı şanslı numara belirleyecek. Büyük ikramiyeyi kazanmanız için bu altı şanslı numarayı da doğru tahmin etmeniz gerekiyor. Tabii bunların dışında beş, dört, üç ve iki bildiğinizde de yine ikramiye kazanma şansına sahipsiniz. Evet sevgili izleyenler, bu akşam Süper Loto çekilişimizde altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde kazanacağınız ikramiye bedeli on sekiz milyon dört yüz doksan dokuz bin dört yüz yirmi altı T L'dir. Şimdiden herkese bol şans diliyorum. Bakalım kimin ya da kimlerin hayalleri gerçek olacak. Şu anda stüdyomuzda saatler yirmi bir otuz ikiyi gösteriyor ve Süper Loto çekilişimizi başlatıyoruz. Tüm Türkiye'ye bol şans diliyorum. Evet, toplar makinemizin içerisine girdi. Yüksek hava akımı teknolojisiyle tüm çekilişlerimiz el değmeden gerçekleşiyor. İlk şanslı numaramız birazdan makinemiz tarafından belirlenmiş olacak ve sizler de ekranınızda göreceksiniz.
on sekiz ilk şanslı numaramız. Sevgili izleyenler, bu arada tüm çekilişlerimiz Milli Piyango T V YouTube ve Milli Piyango Online nokta com sayfalarından canlı olarak yayınlanıyor. Çekilişe dair tüm sonuçları yine bu sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Evet, ikinci numaramızı bekliyoruz. kırk iki ikinci şanslı numaramız. Bu arada bir hatırlatma daha yapalım. Şans oyunları uygulamasını indirerek dilediğiniz oyunu oynayabilir ve yine sonuçları sayfalardan kontrol edebilirsiniz. Heyecanla Süper Loto çekilişimizin makinemiz tarafından belirlenecek üçüncü şanslı numarasını bekliyoruz. Saatler stüdyomuzda yirmi bir otuz dört. altmış numara üçüncü şanslı numaramız. Evet, altı şanslı numarayı doğru tahmin ettiğinizde on sekiz milyon dört yüz doksan dokuz bin dört yüz yirmi altı T L ikramiye bedelini kazanma şansına sahip olacaksınız. Dördüncü numaramızı bekliyoruz. on bir dördüncü şanslı numaramız. Evet, bu arada çoklu çekiliş seçeneğini işaretleyerek birden fazla çekilişe katılabilir ve böylece şansınızı daha da artırabilirsiniz. Heyecanla makinemiz tarafından Süper Loto çekilişimizde belirlenen beşinci şanslı numaramız birazdan ekranımıza düşmüş olacak. Ve yirmi altı numara beşinci şanslı numaramız, saatler yirmi bir otuz beş ve bu akşamın kazanan son şanslı numarası birazdan belirlenecek. Milli Piyango T V YouTube sayfasına şu anda canlı yayındayız. otuz dört numarada altıncı şanslı numaramız. Evet, ben numaraları sizlere tekrar etmek istiyorum. on bir, on sekiz, yirmi altı, otuz dört, kırk iki, altmış numara Süper Loto çekilişimizin bu akşam kazanan şanslı numaraları. Sevgili izleyenler, bu arada çekiliş heyetimize bizlere eşlik ettikleri için teşekkür ediyoruz. Kendileri şu anda kapanış evraklarını imzalıyorlar. Evet, bu arada bizler stüdyomuzun kapılarını siz değerli izleyenlerimize tekrar açıyoruz. Sizler de bizimle bu heyecanı, çekiliş heyecanını paylaşmak isterseniz sisal sans nokta com adresine girerek seyirci ol formunu doldurmanız ve on sekiz yaşında geçmiş olmanız gerekiyor. Sevgili izleyenler, Süper Loto çekilişimiz her salı, perşembe ve pazar günleri saatler yirmi bir otuzu gösterdiğinde gerçekleşiyor. Yarın akşam ise saatler yirmiyi gösterdiğinde on numara çekilişinde ekranlarınızın başında tekrar sizlerle buluşacağız. Tekrar görüşünceye dek sağlık ve şans sizinle olsun efendim. Hoşça kalın.
Tüm Milli Piyango oyunlarının çekiliş sonuçları milli piyango online nokta com'da ve mobil uygulamamızda. Kazançlarını bilet üzerindeki Q R kodu okutarak Milli Piyango Şans Oyunları mobil uygulamasından veya milli piyango online nokta com'dan görüntüleyebilirsin. Milli Piyango, herkesin şansı.